Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte piyasa çarpanları ile hissenin gelecek değerini oluşturmayı öğrenmiş olacağız. Farklı bir deyişle çarpan analiziyle hedef fiyat belirlemeyi, değerleme yapmayı öğrenmiş olacağız. Biliyorsunuz hisse değerleme eğitim serimize kaldığımız yerden hızla devam ediyoruz. Bu eğitim serisini hızlıca Ekim ayı içerisinde bitirmeyi, akabinde de diğer eğitim serilerimize, takas kademe eğitim serimize, derinlik eğitim serimize, VİOP taraflarına, bu taraflardaki endeks mühendisine, tahtacılık eğitim serilerine hızla devam etmek istiyoruz. Bu yüzden yoğun şekilde zaman buldukça hep ilk fırsatta eğitim serilerinin videolarını oluşturmaya çalışıyorum. Bu video içerisinde piyasa çarpanlarının iyi koşullarını ve kötü koşullarını birlikte kullanarak iki farklı değer üretmeyi birlikte öğrenmiş olacağız. Aslında buraya şöyle bir not da alabiliriz. Unutmayalım videonun sonuna diye. Bir, iyi bir değer için, iki, kötü değerlemeler için iki tane önemli farklı metot geliştirmiş olacağız burada. Şimdi videoya geçmeden önce sizlerden özellikle ricam, eğitim serilerine destek olabilmek adına kanala abone olmayı, abone olduktan sonra çıkan zil bildirimini tümüne getirmeyi, bir beğeni bırakmayı, bir de yorum bırakmayı unutmamanızdır. Aynı zamanda ekstra eğitimler, içerikler, canlı yayınlar ve videolar görmek istiyorsanız da katıl tarafına kayıt olabilirsiniz. Bildiğiniz gibi 2 gün önce katıl tarafına dolar bazlı, doların üzerinde getiri sağlayacak faaliyet raporlarının içerisindeki tüyolarla ürettiğimiz 3 tane hissenin incelemesini gerçekleştirmiştik. Bu tip önemli videolar bundan 4 gün öncesinde ise de Profesyonel Trade eğitim serisi içerisine önemli bir kombinasyon ve canlı örnek videosu paylaşmıştık. Bu tip videolara ulaşabilmek adına katıl tarafına kayıt olmanız çok çok önemlidir. Çünkü orada hem ekstra hisse videoları, portföy videoları, fon videoları, temettü videoları var. Hem de ekstra eğitim serileri ve canlı yayınlar sizlerle birlikte oluyor. Dedikten sonra, desteklerinizi rica ettikten sonra hemen hızlıca başlayalım. Şimdi öncelikle piyasa çarpanları ile hissenin gelecek değerini oluşturmak için önemli bir notumuz var. Yöntemde piyasanın çarpanları kullanıldığı için net sonuç üretmekte çok daha başarılı olunduğunu söylememiz gerekiyor. Kabaca özetleyecek olursak bu yöntemde ne yapıyoruz? Şirketin ve borsanın en iyi döneminde şirketin rekor kar ve büyüme gösterdiği dönemdeki maksimum FK ve maksimum FD FAVÖK değeri alınır.
Şirketin ve borsanın tekrar iyiye gideceği döneme göre hedef fiyat hesaplanır. Örneğin şirketin en iyi dönemde rekor büyüme, rekor yükseliş getirdiği dönemde 6 FK'sı mevcut. En tepede 6 FK'dan işlem görebilmiş. Bozulmalarla birlikte bu 3 FK'ya düşüyor. Fakat parantez içinde vereceğim bir not var. Şirket yapısı değil, piyasaların bozulmasıyla birlikte bu 6 FK'daki 7 FK'daki şirket 3 FK'lara 4 FK'lara düşüyor. Şirketin yapısal bir problemi varsa zaten uzak duruyoruz. Piyasanın probleminden dolayı bu düşüş gerçekleşiyorsa işte o zaman gelecekte piyasanın düzeldiğinde oluşturacağı net karı önce hesaplayıp tahminliyoruz. Sonrasında bu rekor seviyede gördüğü 6 FK üzerinden de fiyat çıkarılıp hisseye gelecek değer biçebiliyoruz. Ve bu da hissenin gelecek değerini oluşturmak, bir değerleme yapmak olarak karşımıza çıkıyor. İstersek yine her zaman söylediğimiz gibi gelecek değer üzerinden bir yatırım kararı verebiliriz. İstersek de buna bir indirgeme uygulayıp günümüze indiririz ve şu anki potansiyel getiriye birlikte bakabiliriz. Şimdi bu aslında bizim bundan 6 ay önce yorumlarda incelediğimizde ne söylüyorduk biz? Global piyasalarda diyorduk Fed faizi bir miktar daha yukarıda tutacak. Bu yüzden oradan bir para gelişi gelişmekte olan ülkeler olmayacak. Para ana vatanı olan Amerika tarafında durmaya devam edecek. Avrupa'da henüz enflasyonun düşmemesi, resesyon korkusunun olmasıyla birlikte Avrupa'da da faizlerin düşmeyeceğini, bir müddet daha Avrupa'ya satış yapan ihracatçı şirketlerimizin de zorlanacağını ifade etmiştik. Ve daha da önemlisi Mehmet Şimşek'in ekonomi yönetimine gelmesiyle birlikte yüksek faiz dönemine hareket edeceğiz. Beklentiler faizlerin arttırılması yönünde olacak ve bu yüksek faizle birlikte iç piyasa çok ciddi zorlanacak. Döviz artmadığı için ihracatçı zorlanacak. Aynı zamanda şirketlerin büyüyemediği bir yapıya gittiğini göreceğiz. Hepsinden de önemlisi finansman bulma noktasında şirketler ciddi şekilde zorlanacak demiştik. Ve bu finansmanları öderken de ciddi yük oluşturdukları için bilanço yapılarında zayıflama göreceğiz demiştik. Şimdi burada biz aslında neyi öngörmüş oluyoruz? Yani bu anlattıklarımı bu değerleme içerisinde nerede kullanacağız? Şurada kullanacağız. Bundan 6 ay önce, bundan 1 sene önce Mehmet Şimşek yönetimi ve yapılacakların bu şekilde gideceğini bildiğimiz için biz aslında burada ikinci metodumuz olan kötümser senaryonun değerlemesini yapabiliyorduk. Yani ne yapıyorduk? En düşük FK oranını, FD FAVÖK oranını baz değer olarak kabul ediyorduk ve en düşük dönemde oluşturabileceğin şirketin net karını da o dönemki net kar olarak kabul edip buradan bir dip fiyat oluşturabiliyorduk. Ki bunu oluştursaydık işte bugün Türk Traktör'deki 700 lira dip seviyeleri, işte Ford Otomotiv'deki, Türk Hava Yolları'ndaki, Enerjisa'daki bu düşüşleri çok daha net şekilde öngörebilecektik. Peki şu an bulunduğumuz dönemde ne yapabiliriz? Şu an bulunduğumuz dönemde artık birinci metodu uygulamamız çok daha mantıklı olacak. Yani artık önümüzdeki dönemde biz neyi biliyoruz?
FED faizleri indirdi. Avrupa'da talep artışı gerçekleşecek ve muhtemelen yeni yılla birlikte iç piyasada da faiz indirimleri olacak. Yani daha iyiye doğru bir döneme hareket ediyoruz. O zaman biz buradaki iyimser senaryo kısmını kullanacağız. Kötümser senaryo kısmı da bunun tam tersi, daha demin ifade ettiğim gibi anlatılabilir. Zaten örneğin üzerine geçtiğimizde hepsini çok iyi anlayacaksınız. Neden? Çünkü burada da söylediğim gibi Ford Otomotiv örneği üzerinden zaten size birebir şekilde hisse fiyatı hesaplamayı anlatmaya çalışacağız. Şimdi bakalım. Ford Otomotiv ekranlarımızı açtık. Şimdi Ford Otomotiv'de bizim öncelikle burada baktığımız gibi bir 3 maddemiz var. Bunları da bir yine inceleyip sonra Ford Otomotiv örneğine geçelim. En iyi dönemdeki çarpan değerleri alınır. Şirketin ve borsanın tekrar iyiye gideceği döneme göre hedef fiyat hesaplanır. O zaman birinci maddede benim en iyi dönemdeki çarpan değerlerini bulmam lazım. Buradan piyasa çarpanlarının en iyi dönemine bakmaya çalışacağım. Baktığım zaman neyi görüyorum ben? Şu anda şirketin güncel FK değeri 5.7, 5.69. Ortalamada 9.63'te seyrediyormuş. En yüksekte de 16.78'de seyrediyormuş. Şimdi ben demek ki burada ne yapacağım? Şirketimin çarpan değerlerini tespit edeceğim. Şimdi güncel değerine baktığımız zaman 5.69, 5.70'lik bir FK oranıyla hareket ediyor. Ortalamada 9.89'la hareket ettiğini ve en yüksek değerde de 16.78'lik bir FK oranıyla hareket ettiğini görebiliyorum. Aynısını FD FAVÖK değerleri için de işaretleyebilirim. O zaman ben şurada aslında not olarak ne söylemiştim kendime? Şunu söylemiştim. Şirketin ve borsanın tekrar iyiye gideceği döneme göre hedef fiyat hesaplamak için en iyi dönemdeki çarpan değerlerini alın. Yani en yüksek çarpan değeri. Aslında ben burada o zaman 16.78'i tercih etmem gerekiyor. Fakat kendimi güvene alabilmek ve iskontolu bir değer hesaplayabilmek için daha fazla ortalama değerle en yüksek değerin ortalamasını almaya çalışacağım. Yani 10 ile 16'nın ortalama değeri 13. Ben bunu hadi yine gideyim 12 kabul edeyim. Ben demek ki Ford Otomotiv için 12 FK değerini kullanacağım. Aslında 13'leri, 14'leri, 15'leri kullanmak da mümkün olabilir ama daha görece dediğim gibi kendimi koruyan bir metot uygulayabilmek için 12 FK değerini kullanacağım. Bu benim Ford Otomotiv örneği için neyimdi? İlk görevimdi. İlk görevimi yaptım. 12 FK'yı burada kabul ettim. Hatta istersek buraya not da alabiliriz. 12 FK değerini kabul ettim diye. Sırada ne görüyoruz? Piyasaların ve şirketin düzelip yükselişe başlayacağı dönemdeki net kar değerini hesaplayacağız, tahminleyeceğiz. Şimdi burada aynı muhabbeti tekrar görmüş olacağız. Nedir bu? Öncelikle bir gelir tablomuzu açacağız. Biz eğer bu tahminleme metodunu 2023'ün yıl sonunda ya da 2022'nin yıl sonunda yapsaydık o zaman görece olarak daha ikinci metodu kullanmaya çalışacaktık. Çünkü düşüşlerin olacağı bir ekosisteme gittiğimizi biliyorduk. Yani bu metodu geleceğe dönelik uygulamak için bugün 2024'ün ikinci çeyrek bilançoları var. Ama siz belki bu videoyu izlediğinizde sene 2027, 2028 olabilir. O yüzden anlatmak istediğim nokta, Önünüzdeki 6 aylık 1 senelik periyotta borsanın iyiye doğru mu gideceğini makroekonomik olarak yoksa kötüye doğru mu gideceğini önceden değerlememiz, tespitlememiz gerekiyor. Ya da bizim piyasa analizi videolarımızla, gündem videolarımızla birlikte borsanın yönünü tahmin ettiğimiz, gelecek beklentileri yorumladığımız videoları kaçırmazsanız da önümüzdeki dönemin yorumlarını yapabiliriz. 2024'ün Eylül sonundayken şunu söyleyebiliyoruz ki 2025 ve 2026'da borsa pozitif bir dönem yaşayacak. Çünkü faiz indirimine gidilen bir süreç olacak. O zaman ben ne yapıyorum? 2023 yılının yıllık karından 2024 yılının yıllık karı, hatta 2025 yılının yıllıklandırılmış net karını hesaplamaya çalışıyorum. Şimdi 2024 yılında iki çeyrekte ortalama 25 milyar kar gelmiş. Muhtemelen yıl sonunda gelecek kâra baktığımızda 50 milyarların biraz üzerinde 60 milyarlar seviyesinde hareket edecektir. Demek ki ben burada 2024 yılının yıllıklandırılmış net karını 60 milyar olarak tespit edersem bakın 2023 yılının 12 aylığının altında seyrediyor. Fakat yavaş yavaş büyümeye başlayan bir yapı içerisinde olduğunu görüyoruz. Muhtemelen faizlerin inmesi ve rekor satışlara tekrar dönmesiyle birlikte 2025 yılında yıllıklandırılmış net karda 80 milyarları göreceğim. Şimdi burada şunun altını bir kere çizmem gerekiyor. Bu hesaplanan değerler brüt kar üzerinden hesapladık. Yani bakın burada 68 milyar brüt kar kaleminde, 24 milyar çarpı 2 brüt kar kaleminde, 2025 yılı yıl sonunda 80 milyarlara, hatta görece 90 milyarlar daha da sağlıklı bir tahminleme olacaktır. 90 milyarlar brüt kar üzerinden hesaplandı, fark etmez. Burada şunu söyleyebiliriz. 2023 12 aylığın %50 üzerinde bir yıllık net kar bekliyoruz diyebiliriz. O zaman hemen aşağı kalemimize iner, yıllık net kâra bakarız. Ne görüyoruz burada? 61 milyarlık bir yıllıklandırılmış net kar görüyoruz. Biz bunu 2025 yıl sonu için örneğin 90 milyar olarak tahminlemiş olalım. Şu an burada çok detaylı şekilde yıllıklandırılmış net dönem karında gelecek karlılık tahminleri nasıl yapılır bunu anlatmıyoruz. Farklı bir videonun konusu. Burada biz bunu hesaplamışız gibi düşünelim. Geçmiş videolarımızda ve gelecek videolarımızda zaten sizlere gelecek kar tahminleri nasıl yapılır diye videolar kaydetmiştik ve yenilerini de kaydetmeye devam edeceğiz. Burada o metotları kullanmanız daha sağlıklı olacak. Mesela biz ne görmüş olalım? 90 milyarlık bir kar görmüş olalım. 90 milyar net dönem karı. Ben bunu hemen çarpan analizini doğru şekilde kullanabilmek adına şu sistemi uyguluyorum. 90 milyarlık net karı ödenmiş sermayeye bölüyorum. Yani bölü 350 diyorum. Küsuratları yazmıyorum. Onu ifade edeyim. Yani 90 bin bölü 350 olarak yazıyorum. Fark etmez. Sıfırlarını kendi kafamda sadeleştirmiş oldum sadece. Ne çıkıyor bana? Hisse başına 257 liralık bir hisse başı kar çıkıyor. Bakın şu anda ne kadarlık bir hisse başı kar var? 163 lira. Peki bunu ne üzerinden hesaplamışlar? 2023 yılının yıllıklandırılmış net karı üzerinden. Peki hocam 2024'ünkü sizce ne olur? Çok basit. Sizce ya da bence yoruma gerek görmeden şunu yapalım.
2024'ün yarı yılında 15 milyar kar yazmış bu şirket. Demek ki ben bu 15 milyarı 2 ile çarpsam, yani 2 çeyrekte 15 milyar yazıyorsa 4 çeyrekte 30 milyar yazıyor diyeyim. Hadi bir 10 milyar da kendim cebimden koymuş olayım, büyüme ivmesi olsun 40 milyar. Demek ki bu 40 milyarı 350 ile böldüğümüzde ne görüyoruz? 114 lira hisse başı kar görüyoruz. Şimdi 114 milyarlık hisse başı kar varsa ben buradan hisse fiyatını nasıl hesaplayacağım? Şu anki FK'sıyla çarparsam hisse başına 651 lira çıkıyor. Yani hissenin 2024 yılı yıl sonu net karına göre pahalı kaldığını görüyoruz. Peki bu 114 lirayı, yani 15 milyar çarpı 2 artı 10 ile hesapladığım 115 lira hisse başı karı 12 FK ile hesaplarsam ne olur? 1380 liralık bir hisse fiyatı görmüş olurum. Bu da aşağı yukarı üzerinde %40'lık bir potansiyel olduğunu, borsanın iyiye gittiği dönemlerde yeni değerlemeler, yeni beklentilerle birlikte artık bu şirketler ne yapacak? 5 FK'dan, 4 FK'dan, 6 FK'dan çalışmayacak da ortalamada hareket ettiği 10 FK'lardan, 12 FK'lardan çalışmaya başlayıp değerlemeleri oluşmaya başladığında %40 potansiyeli olduğunu göreceğiz. Peki biz ne hesaplamıştık? 257 lira 2025 yılı sonu net dönem karından oluşturulan hisse başına karı hesaplamıştık. Bunu ortalama FK 12 ile çarptığımızda ne görüyoruz? 3000 lira görüyoruz. Bu da üzerinde 2 katlık bir potansiyel olduğunu bizlere ifade ediyor. Yani bugün 1000 liraya aldığımız Ford Otomotiv'i 3000 liraya götürebileceğimizi, düzeltiyorum rakamı, 3 katlık bir üzerinde getiri olacağını, 1'e 2'lik bir getiri verebileceğini görmüş oluyoruz aslında. Bu bağlamda baktığımızda da %200'lük bir getiriyi de yine üzerinde olduğunu ifade edebiliriz. Şimdi ben 2025 yılı yıl sonu için 1000 liraya aldığım şeyi 3000 liraya satmak, yani 3x yapmak benim için mantıklıysa bu yatırım kararımı onaylayabilirim. Eğer ben bunun tahayyülünü iyi yapamıyorsam o zaman 2025 yıl sonundaki 3000 liranın bugünkü değeri nedir'i indirgeyerek buluyorum. Örneğin 3000 lira 2025 yıl sonunda olacağına enflasyon beklentileri ve oranlarını kullanarak bu 3000 lirayı günümüze indirgiyorum. Bunun formülünü de hisse değerleme eğitim serimizin birkaç önceki videosunda bir Excel tablosunda sizlere sunmuştum. O tabloyu da kullanarak 2025 yıl sonundaki 3000 lirayı örneğin 2024 yarı yıla indirgemeyi başarırsanız oradaki formülü kullanarak o zaman da ne etsin mesela? 1800 lira etmiş olsun bugüne indirgediğimizde. O zaman ben derim ki %80 üzerinde kar potansiyeli var. Evet, bu benim için değer bir yatırımdır ya da değmez bir yatırımdır diyebilirim. Aslında çarpan analiziyle hedef fiyat hesaplamada bu metot bizler için yeterlidir, kullanılabilir. Tahminlenen, şimdi ikinci ve üçüncü maddelere de birlikte bakalım. Piyasaların ve şirketin düzelip yükselişe başlayacağı dönemdeki net kar değeri hesaplanır, tahminlenir demiştik. Bunu yaptık. Tahminlenen net kar değeriyle en iyi dönemdeki çarpan değerleri kullanılarak hedef gelecek fiyat hesaplanır. Yani demek ki benim bir hedef çarpanı bulmam lazım. Burada biz FK'yı kullandık bildiğiniz üzere. İsterseniz FDFAVÖK ile de bunu bu şekilde bulabilirsiniz. Aynı karlılıklardan üreteceğiniz net dönem karı yerine bu sefer Brüt kar yerine FAVÖK üretmiş oluyorsunuz. Yani biz daha demin 90 milyar 2025 yıl sonu için net dönem karı üretmiştik. Siz bunun FAVÖK'ünü üretip FAVÖK'ün üzerinden FD FAVÖK oranını kullanarak bir değerleme sonucu üretiyorsunuz. Hem FK hem de firma değeri FAVÖK için ürettiğiniz iki değeri toplayıp ikiye bölüp yani ortalamasını alırsanız da daha net ve ağırlıklandırılmış bir metotla kullanmış olursunuz. Daha iyi bir sonuç üretmiş olursunuz. Bunu da yine aynı şekilde nasıl 12 FK değerini biz gidip de buradan hesapladıysak burada FD FAVÖK değerini de yine ortalamayla en yüksek değerin orta rakamını bularak gerçekleştirebilirsiniz. Herhangi bir değişen bir konu olmayacak. Tahminlenen net kar değeriyle en iyi dönemdeki çarpan değerleri kullanılarak hedef gelecek fiyat hesaplanır demiştik. Burada hem FK hem firma değeri FAVÖK hem piyasa değeri satışlar birçok farklı noktayı kullanabilirsiniz. Hatta piyasa değeri satışları kullanmak çok daha iyi olur. Çünkü gelecek senelerdeki ciro tahminini yapmak net kar tahminini yapmaya göre çok daha kolay ve çok daha gerçek, şaşmayan sonuçlar üretir. O yüzden ciro üzerinden de piyasa değeri satışlar verisini kullanarak da yine hesaplamanızı gerçekleştirebilirsiniz. Burada videonun süresi çok uzamasın diye toparlayarak bitireceğim. Aklınıza takılan bir konu olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben o soruların hepsini tek tek cevaplamaya çalışacağım sizler için. Şimdi bu metodun içerisinde demek ki iki kalemim var. Bir, gelecek senelerdeki net karı doğru ve stabil şekilde hesaplamam gerekiyor. İki, gelecek senelerdeki ve piyasanın en iyi durumundaki doğru çarpan katsayısını da doğru şekilde bulmam, tahminlemem gerekiyor. Bu ikisini üretebildiğim zaman ben şirketin gelecek seneki hedef fiyatlarını elde edebiliyorum, oluşturabiliyorum diyebilirim. Piyasa çarpanları ile hissenin gelecek değerini oluşturma metodu aslında bu kadar net ve basit şekilde uygulanabilir. Yöntemin içerisinde söylediğim gibi piyasa çarpanları kullanıldığı için oldukça pozitif sonuç üretme ve günümüz teknolojilerine, günümüz değerlemelerine de çok uygun olduğunu bir kez daha belirtmek istiyorum. Videomuzun sonuna gelirken sizlere eğitim serilerine destek olabilmek adına beğeni atmanızı, yorum atmanızı, kanala abone değilseniz abone bildiriminizi açmanızı rica edeceğim. Aynı zamanda ekstra eğitimler, videolar, hisse incelemeleri, temettü videoları, canlı yayınlar, bu içeriklere ulaşmak istiyorsanız da katıl tarafına kayıt olmanızı rica edeceğim diyebilirim. Katıl tarafındaki destekleriniz de bizler için çok önemlidir. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.